Nasıl içtiğimi sormadın. Sade mi? Orta mı? Şekerli mi?
Kızım böyle keyif kahvesi falan değil yani. Bu sade içilir. Bu kafa yıkama kahvesi.
Sen benim hakkımda hiçbir şey bilmiyorsun.
Hadi hadi geç otur sen. Geç otur bakayım yerine. Sallanıyorsun zaten. Hadi.
Ne sallanması ya? Sallanmıyorum ben. İçim sallanıyor benim.
Ben sana bir şey söyleyeyim mi?
Hmm.
Senin de sarhoşluğun çok pismiş ha. Harbi söylüyorum bak.
Allah Allah. Neyi mi gördün? Gördün gerçi evet. Bir kere. Onda da fırsatçı.
Bu Sami Yalvaç'ın bahsettiği baskınla alakalı kamera kaydı gibi bir şey var mı elimizde? Tamam.
Baba bak vinç.
Şşt. Anladım, tamam. Tamam, tamam. Ee, teşekkür ederim. Tamam, hadi görüşürüz.
Baba bak bu da kamyon oldu.
Oğlum, oğlum. Sana kaç defa söyledim. Bak bu çalışırken ben bu masanın üzerinde oyuncaklarını... Baksana her yer oyuncak oldu. Ben nasıl çalışacağım şimdi? Ha?
Anneciğim, hadi gel biz yatalım artık. Daha dişlerini de fırçalayacağız. Hadi gel.
Baba bana masal anlatır mısın?
Oğlum, işim var diyorum sana. Hadi bak saat kaç oldu hem sen niye daha yatmadın?
Hadi anneciğim, gel.
Ne olur bana masal anlat.
Oğlum işim var diyorum sana, anlamıyor musun? Hem sen kaç yaşında oldun artık ya, ne masalıymış? Hadi, hadi yatağa, hadi, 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 hadi. Hadi.
Ama hasta olduğumda babaannem nerede anlatmıştın?
Gel anneciğim. Gel biz yatalım. Baban da burada böyle yalnız başına çalışsın. Mani olmayalım. Gel.
İyisin değil mi?
İyi, iyi. Eline sağlık. Da midem hı, hiç iyi değil.
Hadi geç yat biraz sen yat.
Hı hı. Yatarsam daha kötü olur. Ne gülüyorsun?
Sen de bir tuhafsın ama. Yani gülsek niye gülüyorsun, gülmesek niye gülme diyorsun falan bir şeyler karıştırıyorsun yani.
Gül sen gül, hep gül.
Nefes lazım kızım, biraz nefes.
Oh. Sağ ol. Teşekkür ederim. Oturuyoruz işte burada böyle ne güzel. Oturalım. Sen orada otur, ben burada oturayım. Ateşe bakalım. Oturalım işte. Hı?
Yani yatsak da fena olmaz mı belki? Yani.